Evet değerli arkadaşlar, yüzde problemleri yeni nesil soruların çözümüyle başlayalım. Birinci soruda bir toplulukta bulunan kişilerin %80'i esmer demiş arkadaşlar. 100x diyelim tamamına. %80 esmerse 80x esmerdir. 20x ise sarışındır. Topluluğa 50 sarışın katılırsa yeni sarışın sayısı 20x artı 50'dir. Topluluk da değerli arkadaşlar 100x'te 50 daha gelmiş oldu. Sarışınların oranı %40 oluyor demiş. O halde 40 bölü 100 dediğimizde x'i içler çarpımı yaparak 3 bölü 2 buluruz. Son durumda bulunan esmer ve sarışınların son durumdan kastı arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde 80x esmer vardı. Esmer sayısı ne olur 80x'te 3 bölü 2 yerine yazarsak 120. Sarışın nedir? 20x'te yerine yazarsak 3 bölü 2 30'dur. Son durumdan kastı 50 tane daha sarışın geldiği için 80 tane sarışın olması. Dolayısıyla topluluk 200 kişi son durumda. Esmer ve sarışınların yani 200'ün %60'ı arkadaşlar gözlüklü olduğuna göre yazılmış sorumuz ama biz bu soruyu %60'ı gözlüksüz olarak çözelim. Burada bir basımda hata olmuş. O halde 120'si arkadaşlar gözlüksüz. Şimdi toplamda 200 kişi vardı. 120'si gözlüksüz ise geriye kalan 80'i nedir bunun? Gözlüklüdür. Şimdi soru gözlüklü olmayan esmer sayısı en az kaçtır diyor. O halde elimde esmer 120 tane, 80'i gözlüklü ve bunun hepsi esmer olduğu zaman en azı bu şekilde bulurum. 120'nin 80'in tamamı esmerden çıkarırsam 40 tane en az gözlüklü olmayan esmer sayısı olur deriz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ikinci soruda ise 600 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı 12 liradır. Tereyağın gramajı 150 gram arttırılıp 21 liraya satılırsa. Öncelikle arkadaşlar 600 gram tereyağı 12 lira iken 150 gram arttırdığımız takdirde 750 gram tereyağı kaç liradır? İçler dışlar çarpımı yaparak 15 lira olduğunu görürüz. 750 gram normalde 15 liraya satacaktı. Fakat ne yapıyor bunu? 21 liraya satılırsa diyor. Yani 15 liraya satacakken 21 liraya satıyorsak ne kadarlık bir artış söz konusu? 15'te 6 artıyor. Bu ifade yüzde kaçtır dediğimiz zaman arkadaşlar %40'tır deriz.
Evet, üçüncü soruda ise arkadaşlar yaş sabunun 1 kilo maliyeti, bir kuru sabunun satış fiyatı, yaş sabunun fire oranı %30. Arkadaşlar bunu %70 olarak düzeltelim. Bu şekilde çözelim. Şimdi bizim elimizde arkadaşlar 10A kilo yaş sabun olsun. %70 fire verirsek 3A kilo kalır. Şimdi 10A kiloyu kilosu 17 liradan maliyeti çarptığımız zaman 170A olur. Şimdi 1 kilonun satış fiyatı da 50. O halde satış fiyatına da bakarsak arkadaşlar 3A çarpı 50'den 150A'dır. Burada arkadaşlar zarardan bahsediyor. Şimdi zarar nedir? 20A'dır. 2560 X buradan arkadaşlar 128 gelir. O halde şimdi A 128 gelir pardon. O halde arkadaşlar X nedir? X dediğimiz ifade arkadaşlar X kilogram sattığında, yani biz ne kadar sattık? 3A sattık. O halde 128 çarpı 3'ten 384 diyeceğiz. Evet, dördüncü soruda arkadaşlar ülkedeki enflasyon oranı veriliyor. Değişim oranlarına bakacağız. 2017-2018 arasındaki değişim oranlarına. Vatandaşın alım gücünde değişiklik olmaması için maaşına yapılması gereken zamdan bahsediyor. O halde arkadaşlar 88 kuruştan 1.1 TL'ye artış ne kadardır? 22 kuruştur. Oran olarak hesaplarsak 88'de 22 kuruş artış olursa arkadaşlar 1 bölü 4'ten hemen şuraya yazalım, %25'lik bir artış söz konusu. 6 liradan 6.60'a gelirse 6'da 0.60 artması demek arkadaşlar %10 demektir. Kıymaya geldiğimiz zaman 35'ten 38,5'a, yani 3,5 liralık bir artış var 35'te. Bu arkadaşlar %10'luk bir artış demektir. 7,5'tan 6'ya burada bakın düşüş var. Ne kadarlık düşüş var? 7,5'tan 6'ya 1,5 düşüş var. Yani 1 bölü 5'lik düşüş var. %20 azalma var. Yani %20 eksi diyeceğiz. 5'ten 5'e burada herhangi bir değişiklik yok. %0. Şimdi arkadaşlar vatandaşın alım gücünde değişiklik olmaması için maaşına yapılması gereken zam oranı yüzde kaç olmalıdır sorusu yüzdelerin aritmetik ortalamasıyla bulunması demektir. Buraya dikkat edeceksiniz. Yüzdelerin aritmetik ortalamasını bakalım. Şimdi 25, 35, 45, 20 çıktığımız zaman 25 olacak yine. Toplam bölü adet. Toplamda kaç adet var burada? 3, 4, 5 adet ürün var. 25 bölü 5'ten 5. Demek ki %5 zam yapılmalıdır diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, 5. soruda ise arkadaşlar A ve B mallarına ayrı ayrı arda arda iki defa %10 indirim uygulanıyor. A malına yapılan indirim ile B malına yapılan indirimleri kıyaslayacağız şimdi. A malı arkadaşlar 100x lira üzerinden düşünelim. B malını da 100y üzerinden düşünelim. Şimdi 100x'te birinci indirim uyguladığımız zaman ne yapacakmışız? Arda arda 2 kere %10. Yani ben 10x'lik bir indirim uygulayacağım. Dolayısıyla bu 90x'e gelecek. İkinci defa %10 indirim yaparsam 9x'lik bir indirimden 81x'e gelecek. Aynı şekilde 100y'ye de gelecek olursam arkadaşlar 10y 90y'ye gelecek. %11 daha indirim yaptığımızda 9y 81y olacak. Şimdi burada arkadaşlar A malına yapılan birinci indirim tutarı nedir dediğimizde 10x'tir. B malına yapılan ikinci indirim dediğimiz ifade 9y'dir. Bunların toplamı 10x artı 9y'den bahsediyor arkadaşlar. A malına yapılan ikinci indirim. A malına yapılan ikinci indirim 9x'tir. Ve B malına yapılan birinci indirim 10y'dir. Bunların toplamından 35 lira fazlaymış. Burada arkadaşlar x eşittir y artı 35'ten bahsediyor. En başta A malı B malından kaç lira fazlaya satılmaktadır? Yani x eksi y'miz 35. En başta 100x ve 100y var. 100x 100y'den kaç fazladır? O halde 100 ile genişlettiğimiz zaman 3500 olarak buluruz. Evet, 6. soruda ise arkadaşlar bir malın satışıyla ilgili bilgiler verilmekte. Burada satılan malın miktar yüzdesi, kar yüzdesi var. İki satış sonunda 80 lira zarar elde edilmesinden bahsediyor. 100x tane elimizde ürün olsa arkadaşlar satılan malın 20x'i burada, 80x'i burada. Şimdi 20x'ten %40 kar yapıyorsam 20x'in %40'ını bulacak olursam karlı 140 bölü 100 demem lazım. O halde bunun satışı 28x'tir. Aynı şekilde 80x'ten %20 zarar yapıyorsam %20 zararda 80 olması gerekecektir. Buradan da 64x'e satacağım. Topladığımız zaman 92x yapacaktır arkadaşlar. Zarar dediğimiz ifade 100x'ten 92 çıkardığımızda 8x'lik bir zararımız var. 80 TL'ymiş bu da. O halde x buradan 10 bulunur. Dolayısıyla arkadaşlar 100x'e satılan bir mal ne olacaktı? 100x ifadesini 10'la çarparsak 1000 liraya satılıyor. Şimdi 80 lira kar edilmek istenseydi o zaman 80 topladığımızda satılması istenilen miktar 1080 TL olması gerekir. İkinci satış durumu aynı kalması şartıyla. İkinci satış dedi 64x arkadaşlar. Aynı kalacaksa 64 çarpı 10 640. O halde 1080'den 640'ı çıkardığımda birinci satışımız bizim 440 olmalıydı. Şimdi birinci satışın kar yüzdesi ne olmalı? Birinci satışımız bizim başlangıçta neydi? Ona bir bakalım.
20x'te. 20x'i %20x'te 10 yazarsak 200 olacaktır arkadaşlar başlangıç satışımız. 440 olması için ne kadarlık bir artış söz konusu? 440'a gelene kadar arkadaşlar 440'tan 200'ü çıkarırsam 240'lık. O halde bunun yüzdesi nedir? %120 diyeceğiz. Evet arkadaşlar, 7. soruda tabloda X ve Y ürünlerinin alış satış fiyatları gösterilmiştir. X ürününde kar, Y ürününde zarar. Şimdi kar elde edilmesi için arkadaşlar satışın alıştan büyük olması lazım. Zarar elde edilmesi için de satışın alıştan küçük olması lazım. O halde birinci X ürününe bakacak olursak arkadaşlar burada satış fiyatı dediğimiz 32 eksi A büyüktür A eksi 6. Diğerinde de arkadaşlar satış fiyatı dediğimiz A artı 4 küçüktür 2A artı 2. Birinci denklemdeki ifadeyi çözerek A'nın 19'dan küçük olduğu, ikinci denklemi çözerek de 2'nin A'dan küçük olduğunu buluruz. O halde A sayısı 2 ile 19 arasında değer alır. Bu arada alabileceği tam sayı değerlerine bakarsak arkadaşlar 12 değer alacaktır. Evet, 8. soruda arkadaşlar ABC ürünlerine maliyet tablosu verilmiş. Satıcının birinci ve ikinci müşteriye yapmış olduğu uygulamalara bakalım. Birinci müşteriye A üründen A tane, B üründen B tane satarak %20 kar. İkinci müşteriye B üründen B tane, C üründen C tane satarak %20 zarar elde ediyor. Her iki müşteriye de yaptığı satışlar sonucunda ne kar ne zarar elde ettiğine göre. Şimdi değerli arkadaşlar, birinci müşteriye A tane dediğimiz A liraysa buradan A liralık bir satış söz konusu. B ürününden de B tane, B tanesi B liraysa A artı B'lik satış söz konusu. Burada %20'lik bir kar muhabbetine bakacağız. Kar oranına bir bakalım. Bunu bulacağız bu şekilde. Şimdi devam edelim. B üründen B tane. Şimdi B tanesi B liraydı zaten. C tanesi ne kadardı arkadaşlar? 4C. O zaman B artı 4C %20'lik zarar. Şimdi buradaki kar ve zarar birbirine eşit olmalı ki ne kar ne zarar elde etsin. O halde bu iki denklem birbirine eşittir. %20'ler de birbirine eşit zaten. Geride kalan A artı B ile B artı 4C de birbirine eşit olur. O halde buradan A eşittir 4C'dir. Bu halde C A'nın yüzde kaçıdır? C A'nın arkadaşlar 4'te 1'i yani %25'idir deriz. Evet değerli arkadaşlar, 9. soruda ise mağaza müşterilerine iki seçenek sunuyor. Müşteri ikinci seçenek daha cazip buluyor. Şimdi buradaki ifadeler nedir hemen inceleyelim. Birinci seçenek 6 pantolon alana 1 pantolon hediye. Arkadaşlar maliyet oranında azalmaya bakacağız. O da toplam ürün ifadesi aşağı yazılır. Hediye yukarı yazılır. Yani 1 bölü 7 oranında maliyetinde azalma vardır bu ifadenin. Pantolon bedeli üzerinden %x indirim. Şimdi arkadaşlar ikinci seçenek daha cazip geliyorsa ikinci seçenekteki indirim daha büyük olmalıdır diğer orana göre. O halde burada x tam sayı değeri olarak en büyük 15 değeri alır deriz arkadaşlar.
Evet, 10. soruda ise arkadaşlar enflasyon oranının %2A olduğu bir ülkede memurun alım gücünün %A artması için maaşına yapılması gereken zam oranı. Şimdi memur maaşına bir bakalım. Bir de ürün fiyatına bakalım. Memurun maaşı 100 TL olsun. %X zam alsın. O halde yıl sonunda 100 artı X TL olur. Ürünün fiyatı 100 lira olsun. Enflasyon oranı %2A, 2A eklediğimiz zaman ürünün fiyatı 100 artı 2A olur. Alım gücü artıyorsa arkadaşlar 100 artı X maaşından enflasyon sonrasındaki ürünü çıkardığımızda X eksi 2A artar. O halde 100 artı 2A oranında X eksi 2A artıyorsa yüzde kaç artar diye baktığımızda yüzde A artmasından bahsediyor sorumuz. Yüzde A artması için dediğimiz ifade budur. O halde içler dışlar çarpımı yaparak 100 A artı 2 A kare eşittir 100x eksi 200a'ya. O halde x arkadaşlar buradan çözüldüğünde 2a kare artı 300a bölü 100 bulunur. Yani Bursa deriz. Evet değerli arkadaşlar, 11. soruda ise bir kasaptaki yapmış olan işlemle ilgili tavuk eti 2x lira, kuzu eti 3x lira, %100 kuzu etinden yapması gereken kıymayı 1 kilo kuzu eti yerine yarım kilo tavuk eti karıştırıp yapıyor. O halde arkadaşlar şimdi maliyete bir bakalım. Maliyet 1 kilo kuzu 3x lira. Bir de yarım kilo tavuk. Yarım kilo tavuk da 2x lira kilosuysa yarım kilosu x liradır. 4x lira maliyet. Ama dikkat edelim, burada 1,5 kiloluk bir ürün var. O halde 4x 1,5 dediğimiz 3 bölü 2'ye bölersek kilosu 8x bölü 3 olur. Kilosu. Şimdi bakalım. Yapılan bu yaş kıyma kavrulunca ağırlığının 1 bölü 9'unu kaybediyor. Şimdi arkadaşlar 9 kilo olsun. Maliyeti ne olur? 8x bölü 3'te çarparız bu 9 kiloyu. Ve 1 kiloda %20 kar elde edeceksek o halde 120 bölü 100'e çarparız değil mi? Şimdi 1 bölü 9'unu kaybettiğimizde oluşacak olan kıyma ne yapacak? 1 kilo kavrulmuş kıymadan bahsediyor. Kavrulursa 9 kiloydu. Kavruldu. 1 kilosu gitti. 8 kilosu kaldı. O halde arkadaşlar bunu kaç TL'den satmalıymışız? A TL'den satmalıyız diyelim. Burada işlemi yaptığımız zaman A ifadesini 18x bölü 5 olarak buluruz. Demek ki 18x bölü 5'ten satmalıymışız diyeceğiz.
Evet değerli arkadaşlar, 12. soruda ise bir önceki çözmüş olduğumuz 11. sorudaki mantığı kullanacağız yine. Bir sütçü litresi 2x liraya mal ettiği her bir litre süte bedava olan 500 mililitre su karıştırıyor. Şimdi arkadaşlar 1 litreye yarım litrede su karıştırdı. 1,5 litre. 1,5 litresi 2x liraysa 2x'i 1,5'a böleceğiz. Yani 3 bölü 2'ye böleceğiz. O halde bunun maliyeti aslında 4x bölü 3'tür. Şimdi yaptığı hilenin hayrını görmeyen sütçü kaza sonucu sütün bir kısmını döküyor diyor arkadaşlar. Böylece sütün litre fiyatı 7x bölü 3'e çıkıyor diyor. Buna göre su karıştırılmış sütün yüzde kaçı dökülmüştür? Şimdi benim elimde A litre süt olsun, 4x bölü 3'ten satıyorum ben bunu. Bu A'nın bir miktarı dökülsün T'si ve bunun litre maliyeti 7x bölü 3 olsun. O halde burada gerekli işlemleri yaptığımız zaman 7t'yi 3a'ya eşit buluruz. Yani t'si dökülen 3 ise 7 litre vardı elimde. O halde 7'de 3 dökülüyorsa yüzde kaç dökülür dediğimde 300 bölü 7 diyeceğiz arkadaşlar. Evet, 13. soruda ise arkadaşlar aşağıda bir şirkete ait 4 ortağın ortaklık hisse oranları verilmiştir. Bir şirket birinci yılın sonunda %30 kar açıklıyor. Daha sonra arkadaşlar hissesi oranı her hissedara dağıtıyor. Eğer başlangıçta herkes eşit oranda hisse sahibi olsaydı elde edilen kar oranı ile D ortağın alacağı kar mevcut duruma göre 27.000 daha fazla olacaktı. Buna göre şirketin kuruluş sermayesi kaç TL'dir diyor. Kuruluş sermayesini arkadaşlar biz 10x dersek burada hisse oranlarına da 10x'in %10 olarak hesaplarsak x'tir. %20'si 2x'tir. %40'ı 4x'tir ve 3x'tir. Şimdi burada arkadaşlar %30'da kar açıklanmış. 10x'in %30'u da baktığımız zaman açıklanan kar 3x liradır. Şimdi burada arkadaşlar D'ye ilk etapta ne düşüyor? Ona bakalım. D'ye 3x bölü 10 düşüyor ilk başlangıçta. Şimdi burada arkadaşlar D ne diyor? Eğer başlangıçta herkes eşit oranda hisse sahibi olsaydı elde edilen bu kar oranı ile derken şimdi eşit paylaşılsaydı D'ye 3x bölü 4 düşerdi. 4 kişiler sonuçta 4'e böleceğiz biz bu hisseyi. O halde 3x bölü 4'ten 3x bölü 10'u çıkardığımızda 27.000 TL'lik fazlalıktan bahsediyor. Biz burada x'i 60.000 buluruz arkadaşlar. Kuruluş sermayesi de 10x olduğu için 600.000 olacaktır.
Evet, 14. soruda ise arkadaşlar her birinden yüzer tane alınan ABC ürünlerinden fire verilmeden birinci maliyet ve fire verildikten sonra ikinci maliyet tabloda gösterilmiş. Verilen fireler sonucu geriye toplam kaç tane ürün kalmıştır diyor. Yüzer tane alınmış. Birinci maliyet A'dan 12 tane. 12 çarpı 100'e maliyetmişsin arkadaşım bunu. O halde ikinci maliyet 20 çarpı A diyelim. A'dan kaç tane ürün kalmıştır? 60 tane. Aynı şekilde 24 çarpı 100, 40 çarpı B, B'den 60 tane. Aynı şekilde 4 çarpı 100 eşittir 5 çarpı C'den 80 ürün. Topladığımız zaman değerli arkadaşlar 200 ürün kalmıştır deriz. Evet değerli arkadaşlar, 15. soruda ise Selim'in bir testi ilk çözüşündeki başarı oranı %A'dır. Geriye dönüp tekrar incelediğinde çözemediği sorulardaki başarı oranı %10'dur. Selim'in tüm sorulardaki başarı oranı 82 oldu, %82 olduğuna göre A değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar 100x olsun toplam soru. %82 başarı, %82 başarısı 82x'i çözülmüş. Şimdi ilk çözüşü, ilk çözümünde B tane soru çözsün. O halde ikinci çözümünde 100x'ten geriye kalan ifadeyi çözecek. Geriye dönüp tekrar incelediğinde çözebilmedeki başarı oranı %10'muş arkadaşlar. O halde 1 bölü 10'u demektir. Yani 10x eksi b bölü 10 ifadesidir. Demek ki ilk başlangıçta b tane çözmüştü. İkincisinde ise arkadaşlar 10x eksi b bölü 10 çözdü ve toplamda 82x çözümüydü başarısı. Burada b'nin arkadaşlar çözümünde 80x gelir. İşte başarı ilk başta b idi. O halde %80 diyeceğiz. Evet, 16. soruda ise arkadaşlar baba elindeki bir miktar paranın yaşları farklı 5 kardeşi küçükten büyüğe doğru 1, 2, 3, 4, 5 ile orantılı olarak paylaştırıyor. O halde yaşları farklı küçükten büyüğe doğru diyor. En küçük x alırsa orantılı olacaksa 4x ve 5x şeklinde olacak. En büyük kardeşim bir küçüğü kendi payından vazgeçtiği için, yani 4x kendi payından vazgeçtiği için diğerlerine eşit olarak paylaştırıyor. 4x'i 4 kişiye paylaştırırsak eşit olarak 4x'i 4'e böldüğümüzde x x düşecek. O halde en küçüğün yeni payı, sonrakilerin her birine x x eklediğimiz oluşan paylar bunlar olacak. Alacağı pay en az oranda artan büyük kardeştir diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman en az artan olayı en küçük 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4, 5 bölü 6 şeklinde düşündüğümüz zaman En büyük 5'te 1 artmış. Daha sonraki 3'te 1 artmış. 2'de 1 artmış. 1'de 1 artmış. Birincisi en küçüğümüz %100 artmış. Giderek azalmış. En az oranda artan en büyük kardeştir. Doğru. En küçük kardeşin alacağı para %100 artmıştır. Doğru. Geriye kalan 4 kardeşin alacağı toplam pay %400 bölü 11 artmıştır. Şimdi değerli arkadaşlar, ilk başlangıçtaki payımız neydi? 5, 8, 10, 11x'ti. 11x'e biz ne ekledik? 4x ekledik değil mi? Bu kardeş payını almadığı için. Yani 11'de 4 artmış. O halde yüzde kaç artar dediğimizde 400 bölü 11'de doğrudur. O halde cevabımız Denizli diyeceğiz arkadaşlar. Evet, 17. sorudayız arkadaşlar. ATL'nin %40 basit faizle 3 yılda getirdiği faiz, BTL'nin %9 basit faiz ile 5 yılda getirdiği faize eşittir. Burada işlemi çözdüğümüzde arkadaşlar 8A'yı 3B olarak buluruz. Yani A'ya 3K, B'ye 8K diyebiliriz. Şimdi bakalım buna göre A artı B TL'nin, yani A ile B'yi topladığımız zaman 11K'nın yüzde kaçı bilmiyoruz. ATL'nin, yani A dediğimiz 3K'nın %11 basit faizle 5 yılda getirdiği faize eşittir diyor arkadaşlar. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda %15 olduğunu buluruz. Evet, testimizin son sorusundayız arkadaşlar. Tablodaki F1, F2, F3'ü bulmamızdan bahsediyor. F1 dediğimiz ifade 3A'nın %4x basit faizle 2 yılda getirdiği faiz oranı. Bu arkadaşlar 24AX bölü 100'dür. Aynı şekilde F2 olayına geçecek olursak arkadaşlar A'nın %8x'ten 5 yılda oranına bakarsak 40AX bölü 100'dür. F3 olayına geçersem de 4A'nın %x'ten 3 yılda getirdiği faiz oranına bakacağız. 12AX bölü 100. Burada değerli arkadaşlar sıralamayı yaparsak 40, 24, 12'den F2, F1, F3 şeklinde olacaktır.